Ulan Ramazan, Allah kahretsin seni. Hep senin yüzünden geldi bunlar başıma.
Sen bana güven Şaban.
Sünnetçi ya sahiden keserse?
Oğlum sen meraklanma, ben halledeceğim.
Eşol eşek, seninki tehlikede değil, benimki tehlikede.
Ayıp ettin Şaban, seninki demek benimki demek.
Evet.
Ya.
Buyurun. Buyurun sünnetçi bey, ha böyle buyurun bakalım.
Oo maşallah, kuklalar falan ha. Nerede minik yavru?
Gelin de ben size göstereyim minik yavruyu.
Sünnetçi Bey, canını çok yakmazsınız değil mi?
Efendim? Benim adım Sunullah Can Yakmaz.
Korkma be Şaban, bunda korkacak bir şey yok. Ha?
Minik yavru işte bu.
Maşallah pek de küçükmüş. Kirven kim olacak yavrum?
Neyim ne olacak?
Yani kim tutacak?
O tutsun.
Hayvan herif! Başkasını bulamadın mı tutturacak?
Ben tutarım amca.
Bu tutarmış.
Kaldır eteğini.
Olur mu ya? <laughs> Bunların yanında utanırım. <laughs>
Neresini keseceğim bunun?
Kesmeyeceksin.
Bunu göstermek için mi çağırdınız beni?
Amca, al şu parayı. Keser gibi yap, ötesine karıştırma.
Evet, karıştırma, huylanıyor.
Başıma hiç böylesi gelmemişti. Ne yapalım?
Hadi başla, sen de bağır Şaban.
Aa! Aa!
Kökünden halletmiştir inşallah.
Gitti oğlum.
Bitti mi? İyi.
Yat. Gördün mü? Bana güven demedim mi sana?
Ah canım benim.
Oo, geçmiş olsun.
Eyvah geldi.
Ulan ben size sünnetimi anlattım mı?
Ha, şimdi yandık.
Adımı Yunus koyunca sıra gelmiş sünnetime. Babam demiş kestirelim, anam demiş yaş ufaktır kestirmeyelim. Babam demiş kestirelim, anam demiş kestirmeyelim. Babam demiş kestirelim, anam demiş kestirmeyelim. Kestirelim, kestirmeyelim, kestirelim, kestirmeyelim. Kestirelim,
Kes şunu da kurtulalım ya.
Misafirlere ayıp oluyor, gel biraz meşgul ol.
Peki, ben birazdan gelir devam ederim.
Çok şükür gitti.
Geçmiş olsun Şaban Bey.
Heh, bir sen eksiktin.
Beni mi bekliyordunuz yoksa?
Ya.
Ya.
<laughs> Çok acıyor mu?
Çok.
Bir kere öpeyim de geçsin.
Olmaz, öptürmem.
Çıkın ulan dışarı!
Çıktık işte. <laughs>
Baba!
Evet, ben!
Ne işiniz var burada?
Sahi ne işin var Sıtkı baba?
Beni bırak! Asıl ben sana soruyorum Hüsam!
Ben size soruyorum.
Ben de sana soruyorum!
Cevap ver babaya!
Evet, cevap ver.
Baskına geldim.
Yalan söyleme! Zamparalık yapıyordun, yakaladım seni!
Aman efendim.
Kızımın üstüne gül koklarsın ha! Alçak, rezil!
Vurayım mı bu rezili baba?
Nigar, yavrum, bak kadırgalın geldi.
Eşref, sen ne zaman hapisten çıktın?
Kaçtım yavrum. Ha? Kim ulan bunlar? Bu kadar erkeğin içinde senin ne işin var? Defol!
Tanıdı mı acaba?
Bilmem Şaban.
Biz tanımamış gibi yapalım.